Merhabalar, HisseLongcu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bir cazip hisseler, ucuz hisseler videosuyla daha karşınızdayım. Başlamadan önce burada anlatılanların yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatmak isterim. Tamamen eğitim amaçlıdır. Şimdi stratejimizin nasıl olduğunu tekrar bir hatırlayalım arkadaşlar. Evet, bu stratejimize göre haftalık grafikte çalışıyoruz. Williams yüzde aralığı indikatörünü kullanıyoruz ve haftalık kapanışlara göre Williams yüzde aralığı indikatörümüz eksi doksan seviyesinin altında kaldığı haftalarda ve kırmızı mum düşüş mumu varsa kademeli olarak topluyoruz arkadaşlar. Bütçemizi eşit miktarda bölüp mesela altı ya da sekize bölebilirsiniz. Ben genellikle sekizi kullanıyorum. Her hafta eksi doksan seviyesinin altında kaldığı sürece ve düşüş mumu varsa eşit miktarda ekleme yapıyoruz arkadaşlar. Eksi doksan seviyesinin üzerine attığı haftada eklemeyi bırakıyoruz. Sonrasında da eksi on seviyesinin üzerine atmasını bekliyoruz. Eksi on seviyesinin üzerine attıktan sonra uyumsuzluklar arıyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse uyumsuzluk için. Mesela şurada on dokuz Aralık iki bin yirmi iki haftasında bakın E K G O hissesinde bir sonraki haftaya geçerken fiyat yukarı yönlü devam ederken Williams yüzde aralığı indikatörümüz yönünü aşağı çevirmiş durumda. Böyle bir durum olduğu zaman elimizdekilerin yarısını satıyoruz arkadaşlar. Eksi kırk seviyesinin altında şöyle bir yatay çizgi çekelim. Eksi kırk seviyesinin altında bir kapanış geldiği haftada ise elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. E K G O hissesinde şu ana kadar üç defa toplama yapmışız ve şu anki fiyatımıza baktığımızda yüzde on beşlik bir karlılık içerisindeyiz arkadaşlar. Bakın daha önce şuralarda e, Nisan-Mayıs aylarında da e, eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar yaptığını görüyorsunuz. Ve sonrasında yüzde yetmiş sekizlik bir e, yükseliş gelmiş arkadaşlar. Gayet iyi. Bakalım benzer bir yükselişin gelmesini bekliyoruz. Şimdi biliyorsunuz bu ucuz hisseler için bir liste oluşturmuştuk. E, bu listede birçok hisse var. Bu hafta itibariyle bu stratejiye uygun hale gelen yeni bir hisse olmadığı için e, yeni bir hisse eklemedim arkadaşlar. Mevcut hisselerin son durumuna hızlıca hep beraber bir bakacağız. Şimdi burada bir uyarıda bulunmak istiyorum. Buradaki hisselerin hiçbirisinin mali tablolar analizini yapmadım arkadaşlar. Orta uzun vadeli toplamaya başlayacağınız hisseler için mutlaka bir e, bilanço analizi, mali tablolar analizi yapmanızı öneririm. E, uzun vade için güvendiğiniz, batmayacağını düşündüğünüz hisselerde bu yöntemi kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Şimdi Hektaş hissesine geçiyorum. Hektaş hissesinde eksi doksan seviyesinin altında kalmaya devam ediyoruz ve düşüş mumu da olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla e, bir alım daha yapıyoruz e, Hektaş hissesi için stratejimize göre. Şuraya bir alım daha ekledik. Daha önce üç dört defa alım yapmışız arkadaşlar.
beşinci alımımızı yapmış olduk. Aksuya hissesine geçiyorum. E, Aksuya hissesinde eksi doksan seviyesinin üzerine atmış durumdayız. Bakın şöyle uzun zamandır bir dip çalışması yaptığını da görüyoruz. V I X F X indikatöründe gördüğümüz. E, bu hafta itibariyle gri muma dönmüş. E, artık bundan sonrası yükselişin devamını bekleriz arkadaşlar. Daha önce üç defa alım yapmışız. Bakın daha önce eksi doksan seviyesinin altına ne zaman atmış ona bakalım. Evet, iki bin yirmi bir Şubat, e, Mart ve Nisan aylarında birer hafta eksi doksan seviyesinin altında kalmış arkadaşlar. Ve arkasından gayet güzel bir yükseliş gelmiş. Şöyle baktığınızda yüzde dört yüz altmış üçlük bir yükseliş olmuş Aksuya hissesinde. Evet, şimdi Pegasus'a geçiyorum. Pegasus'ta geçtiğimiz hafta güzel bir yükseliş gördük. Eksi doksan seviyesini de üzerine attı. Artık bundan sonra eksi on seviyesinin üzerine atmasını bekleyeceğiz. Ve sonrasında uyumsuzluklar arayacağız arkadaşlar. Daha önce iki defa alım yapmışız. E, gayet iyi. Şu anda e, yükselişin devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Bir yandan dip çalışmasının tamamlanmadığını görüyoruz. Şimdi Garanti Bankası hissesine bakalım. Garanti Bankası'nda yirmi yedi Kasım haftasında eksi on seviyesinin üzerine attığımızı görüyoruz. Arkasından şöyle bir sonraki hafta fiyat yükselirken e, Williams indikatörünün aşağı yöneldiğini görüyoruz. Bu hafta elimizdekilerin yarısını satmıştık. Şu anda bekliyoruz arkadaşlar. Eksi kırk seviyesinde şöyle bir yatay çizgi çekelim. Eksi kırk seviyesinin altında bir haftalık kapanış yaparsa elimizdekilerin tamamını satıyor olacağız stratejimize göre. Şöyle alım yaptığımız seviyeden şu anki fiyata baktığımızda yüzde yirmi yedilik bir karlılık içerisindeyiz Garanti Bankası hissesinde. Ereğli hissesine bakalım. Ereğli hissesinde de daha önce bir defa alım yapmışız. on altı Ekim haftasında bir daha da eksi doksan seviyesinin altında kapanış yapmamış. Gördüğünüz gibi bir hafta kalmış sadece eksi doksan seviyesinin altında. Şu anda eksi on seviyesinin üzerine atmak üzere. Ee, önümüzdeki hafta yükselişin devamı gelmesi durumunda e, artık uyumsuzluklar aramaya başlayacağız. Şöyle alım yaptığımız tarihten şu anki seviyeye baktığımızda yüzde on üçlük bir e, karlılık içerisindeyiz Ereğli hissesinde. Bakın daha önce iki bin yirmi üç Mart ayında, Nisan ve Mayıs aylarında dört beş hafta diyeyim, eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar yapmış ve sonrasında gayet güzel bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yüzde altmışlık bir yükseliş gelmiş Ereğli hissesinde. Şimdi Toso'ya geçiyorum. Toso'da da eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Daha önce beş defa alım yaptık. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Şu an daha dip çalışması tamamlanmış gözükmüyor. Buradaki yeşil mumlar gri muma döndüğünde dip çalışmasının tamamlandığını düşüneceğiz. Ve yükselişin devamını bekleyebiliriz arkadaşlar.
Astor hissesine geçiyorum. Astor hissesinde daha önce dört defa alım yapmışız. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz şu anda. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Turkcell'e bakalım. Turkcell'de daha önce bir defa alım yapmışız. on altı Ekim haftasında. Bir daha da eksi doksan seviyesinin altında düşmemiş. Şu anda eksi on seviyesinin üzerine attı. Bakalım herhangi bir uyumsuzluk yok. E, alım yaptığımız seviyeden şu anki seviyeye baktığımızda yüzde yirmi altılık bir karlılık içerisindeyiz Turkcell hissesinde. İskenderun Demir hissesine bakalım. İskenderun Demir hissesinde daha önce iki defa alım yapmışız. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde seyrediyor. E, herhangi bir ekleme yapmıyoruz. E, yükselişin devamını bekliyoruz arkadaşlar. Coca-Cola'ya bakalım. Coca-Cola'da daha önce on altı Ekim haftasında alımımızı yapmışız. Bir daha da eksi doksan seviyesinin altına düşmemiş arkadaşlar. Şu anda eksi on seviyesinin üzerinde seyrediyor. E, herhangi bir uyumsuzluk da gözükmüyor. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Alım yaptığımız tarihten şu anki fiyata baktığımızda yüzde elli ikilik bir karlılık içerisindeyiz arkadaşlar. Kozal hissesine bakalım. Kozal'da daha önce beş defa alım yapmışız. E, şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde. Henüz kâra geçebilmiş değiliz. E, fakat artık buralardan e, ben yükselişin başlamasını beklerim. Türk Telekom'a bakalım. E, Türk Telekom'da on altı Ekim haftasında alımımızı yaptık. Bir daha da eksi doksan seviyesinin altında düşmedi. Şu anda eksi on seviyesinin üzerinde seyrediyor. Herhangi bir uyumsuzluk yok. Herhangi bir ekleme de yapmıyoruz. E, bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda alım yaptığımız seviyeden bulunduğumuz fiyata baktığımızda yüzde otuz sekizlik bir karlılık içerisindeyiz. Anadolu Efes'e bakalım. Anadolu Efes'te daha önce on altı Ekim haftasında bir defa alım yaptık. Ee, bir daha da eksi doksan seviyesinin altına düşmediği için herhangi bir ekleme yapmadık. Şu anda da herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Ee, uyumsuzluk da yok. Alım yaptığımız seviyeden şu anki seviyeye baktığımızda yüzde otuz yedilik bir karlılık içerisindeyiz. Kontrolmatik hissesine bakalım. Kontrolmatik hissesinde eksi doksan seviyesinin üzerine atmış durumdayız. Daha önce beş defa alım yapmışız. E, şu anda bir dip çalışmasının da tamamlandığını görüyoruz. Gri muma dönmüş. Önümüzdeki hafta yükselişin devamını bekleyebiliriz. E, herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. A G O listesine geçiyorum. A G O listesinde daha önce on altı Ekim haftasında alımımızı yaptık. E, bir daha da eksi doksan seviyesinin altında düşmedi. E, alım yaptığımız seviyeden şu anki seviyeye baktığımızda yüzde dokuzluk bir karlılık içerisindeyiz. E, eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğu için herhangi bir ekleme yapmıyoruz, bekliyoruz. Alarko Holding'e bakalım. Daha önce beş defa alım yapmışız arkadaşlar. E, eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz şu anda. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar.
Kale Seramik hissesine bakalım. Kale Seramik hissesinde daha önce dört defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğumuz için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ziraat Gayrimenkul hissesine bakalım. Burada da daha önce on altı Ekim haftasında alımımızı yaptık. Ee, daha sonrasında eksi doksan seviyesinin altında düşmediği için herhangi bir ekleme yapmadık. Ee, şu anda da eksi doksan seviyesinin altında olmadığı için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Alım yaptığımız seviyeden şu anki fiyata baktığımızda yüzde dokuz nokta on birlik bir karlılık içerisindeyiz. T S K B'ye bakalım. T S K B'ye de daha önce on altı Ekim haftasında eksi doksan seviyesinin altına sarktığı için, e, alım yaptık. Bir daha da eksi doksan seviyesinin altına düşmedi. E, şu anda herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. E, alım yaptığımız seviyeden şu anki seviyeye baktığımızda yüzde yedilik bir karlılık içerisindeyiz. Evet, Asuzu'ya bakalım. Asuzu'da daha önce iki defa ekleme yaptık. Geçtiğimiz hafta ve bu hafta itibariyle eksi doksan seviyesinin üzerinde herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Henüz kâra geçebilmiş olduğumuz bir hisse değil. E, ama önümüzdeki haftalarda, e, kâra geçireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bakın daha önce buralarda eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar yaptıktan sonra, e, gelen yükselişi görüyorsunuz. yüzde yüz altılık bir yükseliş gelmiş arkadaşlar. Evet, şimdi Kimteks Poliüretan hissesine bakalım. Burada da daha önce dört defa alımımızı yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde seyrettiğimiz için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. E, bekliyoruz arkadaşlar. Daha önce bakın Nisan-Mayıs aylarında eksi doksan seviyesinin altına sarktıktan sonra güzel bir yükseliş gelmiş. yüzde yüz kırk üçlük bir yükseliş olmuş arkadaşlar. Arçelik'e bakalım. Arçelik'te daha önce beş defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğumuz için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Yükselişin devamını bekliyoruz. Bakın daha önce Nisan-Mayıs aylarında eksi doksan seviyesinin altında birkaç hafta kapanış yaptıktan sonra, e, güzel bir yükseliş geldiğini görüyoruz. yüzde seksen ikilik bir yükseliş olmuş. Türk Traktör hissesine bakalım. Daha önce dört defa alım yapmışız. E, şu anda daha dip çalışmasını da tamamlamadığını görüyoruz. Belki bir iki hafta daha yatay gittikten sonra, e, yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. Şu an eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğumuz için herhangi bir ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Evet, Doğuş Otomotiv'e bakalım. Daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. E, bekliyoruz arkadaşlar. E, şöyle baktığımızda alım yaptığımız seviyelerden şu anki fiyata yüzde on birlik bir karlılık içerisindeyiz Doğuş Otomotiv hissesinde. Yayla Gıda'ya geçiyorum. Yayla Gıda hissesinde daha önce yedi defa alım yaptık. Şu an henüz dip çalışmasının tamamlanmadığını görüyoruz. Belki birkaç hafta daha böyle yatay bir, e, seyir gösterdikten sonra, e, yönünü yukarı çevirebileceğini düşünüyorum. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğu için stratejimize göre herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, S D T Uzay Sanayi hissesine geçiyorum. S D T Uzay Sanayi bu hafta güzel bir yükseliş yaptı. Daha önce beş defa toplamışız.
Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde seyrediyor. Hareketin devamını bekleyebiliriz arkadaşlar. Bakın daha önce e, Mayıs ayında bir defa eksi doksan seviyesinin altında kaldıktan sonra şöyle baktığımızda yüzde dört yüz elli beşlik bir yükseliş görmüşüz S D T Uzay Sanayi'nde. Europower Enerji'ye bakalım. Daha önce beş defa alım yapmışız. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. C W Enerji eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Daha önce beş defa alım yaptık. Yükselişin başladığını görüyoruz. Ee, bekliyoruz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Smart Güneş Enerjisi'ne bakalım. Smart Güneş Enerjisi'nde de daha önce beş defa alım yapmışız. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Yükselişin de başladığını görüyoruz. iki hafta boyunca yükseliş gelmiş. Bu iyi. Ee, devamını bekliyor olacağız arkadaşlar. Bakın daha önce Mayıs ayında iki hafta eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar yaptıktan sonra güzel bir yükseliş görmüşüz. yüzde yüz doksan sekizlik. Gesan'a bakalım. Ee, Gesan'da da daha önce altı defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Eis Eczacıbaşı hissesinde daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde. Yükselişin devamını bekliyoruz. Herhangi bir alım yapmıyoruz. Daha önce yine Mayıs ayında eksi doksan seviyesinin altında kaldıktan sonra güzel bir yükselişin geldiğini görüyoruz. yüzde yüz yirmi yedilik bir yükseliş olmuş hissede. Şimdi Sarkuysan'a bakalım. Sarkuysan'da daha önce dört defa alım yaptık. Ee, eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğu için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Henüz dip çalışmasını tamamlamadığını görüyoruz. Belki birkaç hafta daha e, hafif düşüşlü, belki de yatay bir seyir gösterdikten sonra e, yukarı yönlü yönelmesini beklerim arkadaşlar. Hep birlikte takip ediyor olacağız. Alfas'a geçelim. Alfas'ta daha önce beş defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin çok hafif üzerinde. Dolayısıyla herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Dip çalışmasını henüz tamamlamadığını görüyoruz. E, belki birkaç hafta daha yatay veya düşüşle devam edip ondan sonra da e, yönünü yukarı çevirmesini beklerim arkadaşlar. Evet, Selçuk Ecza Deposu'na bakalım. Selçuk Ecza Deposu'nda e, geçtiğimiz hafta eksi on seviyesinin üzerine atmıştık. Bu hafta düşüş geldi. E, fakat eksi kırk seviyesinin altında bir kapanış olmadığı için elimizdekileri satmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. E, şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğu için de herhangi bir ekleme de yapmıyoruz. Daha önce alım yaptığımız seviyeden şu anki fiyata baktığımızda yüzde on bir nokta altmış dörtlük bir karlılık içerisindeyiz. Çimsa hissesine geçiyorum. Daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ahlatçı Doğalgaz'a bakalım. Ahlatçı Doğalgaz'da daha önce üç defa alım yaptık. Eksi doksan seviyesinin üzerinde. iki haftadır eksi doksan seviyesinin üzerinde olmasına rağmen fiyat düşüşle ve yatay gittiğini görüyoruz arkadaşlar. Artık önümüzdeki hafta ben bu hissede yukarı yönlü bir e, hareket beklerim.
Evet, Borusan hissesine bakalım. Borusan hissesinde eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Daha önce üç defa alım yaptık. Ee, herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Oyak Çimento'ya bakalım. Oyak Çimento'da daha önce iki defa alım yaptık. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Kiler Holding hissesine bakalım. Daha önce bir defa alım yaptık. Eksi doksan seviyesinin altında bir daha düşmediği için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ee, bakın daha önce Mart aylarında ve Şubat ayında birkaç defa eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptıktan sonra şöyle güzel bir yükseliş görmüşüz. yüzde beş yüz birlik. Akçansa hissesine bakalım. Akçansa hissesinde daha önce üç defa alım yaptık. Eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğumuz için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Zoran hissesine bakalım. Zoran hissesinde daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Daha önce böyle Mart ve Nisan aylarında birkaç defa eksi doksan seviyesinin altında sarkmalar olduktan sonra şöyle yüzde yüz altmış dörtlük güzel bir yükseliş yaşamışız arkadaşlar bu hissede. Şimdi İzdemir Enerji hissesine bakalım. Daha önce dört defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Anadolu Hayat Emeklilik'te de herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Daha önce iki defa alım yaptık. Vestel hissesine bakalım. Vestel hissesinde eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Daha önce üç defa alım yaptık. Yükselişin devamını bekliyoruz arkadaşlar. Daha önce Nisan aylarında eksi doksan seviyesinin altında kaldıktan sonra şöyle güzel bir yükselişin geldiğini görüyoruz. yüzde seksen ikilik. Miatek hissesine geçelim. Miatek hissesinde daha önce üç defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Şişecam'a bakalım. Şişe camda daha önce iki defa alım yaptık. Sonrasında iki hafta boyunca fiyat düşmüş olmasına rağmen Williams indikatörü, e, yönünü yukarı çevirmiş. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Artık buralardan ben bir yükseliş gelmesini bekliyorum Şişecam hissesinde. Daha önce Nisan ayında eksi doksan seviyesinin altında bir hafta kapanış yaptıktan sonra şöyle baktığımızda yüzde kırk sekizlik bir yükseliş görmüşüz arkadaşlar. Ee, İş yatırım menkul değerler hissesine geçelim. Daha önce bir defa alım yaptık. Daha sonrasında eksi doksan seviyesinin altında bir daha düşmedi. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Burada da daha önce Mart ayında eksi doksan seviyesinin altına düştükten sonra güzel bir yükseliş geldiğini görüyorsunuz. Aksen hissesine bakalım. Ee, Aksen hissesinde eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Daha önce üç defa alım yapmışız. iki haftadır fiyat yatay gitmesine rağmen Williams indikatörü yönünü yukarı çevirmiş vaziyette. Dolayısıyla ben birkaç hafta içerisinde burada yükselişin başlamasını beklerim arkadaşlar. Dohol'e bakalım. Daha önce iki defa alım yapmışız. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Dip çalışmasını da tamamladığını görüyoruz. Gri muma dönmüş. Hareketin devamını bekleriz. Ee, şu anda alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda, e, yüzde sekizlik bir karlılık içerisindeyiz. E, Dohol hissesinde.
Aygaz'a bakalım. Aygaz'da daha önce iki defa alım yaptık. Eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir e, ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyelerden baktığımızda e, yüzde on dörtlük bir karlılık içerisindeyiz Aygaz hissesinde. Evet, Aksa'ya geçiyorum. Aksa'da daha önce bir defa alım yaptık. dört Aralık haftasında. Daha sonrasında eksi doksan seviyesinin altında başka bir kapanış yapmadığı için herhangi bir ekleme yapmadık. Geçtiğimiz hafta çok güzel bir yükseliş vardı. Bu hafta düşüşle kapattı. Ee, bakalım. Evet, eksi kırk seviyesinin altında bir kapanış gelmiş arkadaşlar. Dolayısıyla Aksa hissesini e, listemizden çıkarıyoruz. Elimizdekilerin tamamını satıyoruz arkadaşlar. Bak, bakalım ne kadarlık bir karlılık elde etmişiz. yüzde sekiz nokta otuz dokuzluk bir karlılık elde etmişiz arkadaşlar. Aksa'yı listemizden çıkartıyorum. Evet, Vesbe'ye bakalım. Vesbe'de daha önce e, dört Aralık haftasında alımımızı yaptık. E, daha sonrasında eksi doksan seviyesinin altında düşüş olmadığı için herhangi bir ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyeden yüzde yedi nokta yetmiş yedilik bir karlılık içerisindeyiz. Koza Anadolu Metal'e bakalım. Daha önce iki defa alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Ee, bir diğer hissemiz Margün Enerji. Daha önce dört defa alım yaptık. Eksi doksan seviyesinin altındayız. Dip çalışmasını da tamamlamadığını görüyoruz. Fakat güzel bir doji oluşmuş bu hafta. Ee, önümüzdeki hafta burada bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Şu anda oluşan mum yeşil olduğu için eksi doksan seviyesinin altında olmasına rağmen herhangi bir ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Magen hissesinde de. Yeotek hissesine geçiyorum. Yeotek hissesinde daha önce üç defa alım yapmışız. Ee, şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Daha önce Mayıs ayında iki defa eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptıktan sonra şöyle baktığımızda yüzde üç yüz altmışlık bir güzel yükseliş görmüşüz. Froto'ya bakalım. Froto'da daha önce iki hafta alım yaptık. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Dip çalışmasını da tamamlamadığını görüyoruz. Bu yeşil mumlar gri muma döndüğü zaman dip çalışmasını tamamladığını ve yükselişe hazır olduğunu düşüneceğiz. Ee, bakın daha önce Nisan ve Mayıs'ta birer hafta eksi doksan seviyesinin altında kaldıktan sonra şöyle güzel bir yükseliş gelmiş arkadaşlar Froto hissesinde yüzde seksen dokuzluk. Petkim'e bakalım. Petkim'de daha önce bir defa alım yaptık. on sekiz Aralık haftasında bir daha da eksi doksan seviyesinin altına düşmediği için herhangi bir ekleme yapmadık ve bu hafta da ekleme yapmıyoruz. Alım yaptığımız seviyeden şu anda yüzde yedi nokta on beşlik bir karlılık içerisindeyiz. Burada da daha önce eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar geldikten sonra güzel bir yükseliş geldiğini görüyorsunuz arkadaşlar. E, T A V Havalimanları hissesine bakalım. Burada da daha önce bir defa alım yaptık. on sekiz Aralık haftasında şu anda eksi doksan seviyesinin üzerindeyiz. Herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz. Alım yaptığımız seviyeden baktığımızda yüzde dört nokta yirmi dokuzluk bir karlılık içerisindeyiz.
Şok marketlere bakalım. Aynı şekilde burada da bir defa alım yaptık. on sekiz Aralık haftasında eksi doksan seviyesinin altına düşmediği için bir daha ekleme yapmıyoruz arkadaşlar. Daha önce yirmi iki Mayıs haftasında eksi doksan seviyesinin altına düştükten sonra şöyle güzel bir yükseliş görmüşüz. yüzde yüz elli üçlük şok marketler listesinde. Brisa'ya bakalım. Brisa'da on sekiz Aralık haftasında ilk alımımızı yaptık. Sonrasında iki hafta boyunca yükseliş geldi. Şu anda eksi doksan seviyesinin üzerinde olduğu için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Kocaeli listesine bakalım. Burada da daha önce bir defa alım yaptık. on sekiz Aralık haftasında. Ee, daha sonrasında eksi doksan seviyesinin üzerinde e, Williams indikatörümüz devam ettiği için herhangi bir ekleme yapmadık. Bu hafta herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle alım yaptığımız seviyeden şu anki fiyata baktığımızda yüzde on altılık bir karlılık içerisindeyiz. Ee, Tekfen hissesine geçiyorum. Burada da on sekiz Aralık haftasında bir defa alım yaptık. Daha sonrasında eksi doksan seviyesinin altında bir daha düşmediği için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Tekfen hissesi şu anda e, otuz altı nokta elli dört seviyesindeki Fibonacci desteğinde tutunmaya çalışıyor. Buralardan bir yükseliş beklerim açıkçası arkadaşlar. Bakalım hep birlikte takip edeceğiz. Ee, daha önce bakın yirmi dört Nisan haftasında ve e, yirmi yedi Mart haftasında ve daha öncesinde de altı Şubat haftalarında eksi doksan seviyesinin altında kapanışlar yaptıktan sonra güzel bir yükseliş görmüşüz. yüzde yüz birlik. Evet, Escort Teknoloji hissesine geçiyorum. Burada da on sekiz Aralık haftasında ilk alımımızı yaptık ve sonrasında yükseliş geldi. Eksi doksan seviyesinin altında olmadığı için herhangi bir ekleme yapmıyoruz. Bekliyoruz arkadaşlar. Alım yaptığımız seviyeden şu anki fiyata baktığımızda yüzde beşlik bir karlılık içerisindeyiz. E, bu hissede de bakın daha önce Nisan ayında bir defa eksi doksan seviyesinin altında kapanış yaptıktan sonra şöyle güzel bir yükseliş görmüşüz. yüzde yüz sekizlik gayet iyi. Bu videomda aktaracaklarım bu kadar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.